İkinci yarıdayız artık. Petna'yla üçüncü periyoda başlıyoruz. Arhan, Mete. yirmi dört yirmi Teşvikiye üstünlüğüyle kapattık ilk yarıyı. Stefan. Stefan bıraktı. Arhan geldi içeri. Arhan stop jump shot olmadı. Savunma aldı Emre ile reboundu. Teşvikiye hücum var ama araya girdi. Mete kazandı. Mete turnike yaptı Mete. yirmi dört yirmi iki farkı iki sayıya indirdi Petna adına Mete. Hücum Teşvikiye'nin yeniden. Emre bıraktı basını. Yukarıda içeri indirdi Emre. Tekrar aldı Emre. Emre zorladı. Tekrar içeri indirdiği top şut olmadı. Rebound mücadelesi. Ali Aras. Arhan yattı, kazandı topu yerde. Arhan paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası Teşvikiye'nin. Periyoda Petna başlamıştı hatırlarsanız. Kuzey başlatıyor oyunu yeniden. Kuzey indirdi içeri. Top Mete'den sekti. Tekrar Kuzey, faul düdüğü var. İki atış kullanacak Mete, faulü varmış Petna'da. Emir steps yaptığını belirtiyor. Tarif ediyor hocaya. <laughs> Çocuklar ilk periyot, ilk yarıdaki ilk periyottaki şeyi de öğretin. İlk atış olmadı. Faul atışı veriyorsan, atış veriyorsan basket demektir. Basket faul demektir. İkinci atış olmadı. Dondu Teşvikiye. Nihat bıraktı. Kuzey. Emre geldi. Emre döndü. Emre şutu olmadı. Top savunmadan oyun dışında. Teşvikiye başlayacak tekrar oyuna. Kuzey ile. Kuzey indirdi. Nihat yükseltti. Ege bıraktı Emre. Emre Arhan. Arhan kazandı. Arhan geldi hücum alanına Arhan. Arhan zorladı. Aferin Arhan. Aferin Arhan. Coştu Arhan. yirmi dört yirmi dört beraberlik var. Skorda Arhan beraberliğe getirdi. Ege geldi. Ege Atanur dondu pası terse dibe. Nihat bıraktı Kuzey. Kuzey geldi içeri. Dondu Kuzey. Faul düdüğü var. Emir faali var. Petna'da. Kuzey iki serbest atış kullanacak faul çizgisinden. Teşvikiye adına. İlk atış olmadı.
Kuzey ikinci atış yaptı basketi. yirmi beş yirmi dört öne geçirdi Teşvikiye'yi. Arhan ve Mete. Arhan. Mete. Mete hücum alanına dibe indirdi. Ali Aras. Blok var. Attırmadı savunma. Ege dondu. Tekrar Ege. Geldi hücum alanına. Emre'ye bıraktı. Emre içeriye alamadı. Yine Arhan savunmada kazan top Arhan. Arhan nefissin. Aferin Arhan. Neler yapıyor Arhan? Ali Aras, Arhan. Bak onlar onu yaptıkça arkadaşları nasıl onunla oynuyorlar. Dikkat edin. Arhan bıraktı Mete. Steps yaptın abi. İki oldu. Mete. Duble oldu kanka. Kuzey başladı. Mete durgun biraz. Yani yine yapıyor canım. Ölüsü bile götürüyor da. Ama Mete'nin öz Mete hali değil bu. Öz Mete hali. <laughs> yedi dakika kırk iki saniye üçüncü periyot kalan süre. Neyi beklediğimizi bilmiyorum. Bir şey bekliyoruz ama. Kuzey başlattı oyunu. Hücum Ege'nin. Emre. Arhan baskısı var. Emre indi. Emre, Nihat dipte şutu olmadı. Arhan yine topun sahibi savunmada. Arhan'la geldi Petna. Arhan. Arhan dondu pası. Emir. Emir içeride dondu. Bıraktı. Stephen. Ali Aras. Arhan. üç sayılık Arhan. Olmadı. Top oyun dışında. Olsun olsun olsun. Aferin. Ras. Pas yüksek Emir'den. Stephen dokundu. Arhan. Nihat var sırtında Arhan. Arhan döndü aniden. Şut olmadı. Yerde mücadele devam ediyor Ege. Ege pası hücum alanına. Nihat gelecek ama Mete getirmedi. Pas şimdi içeriye. Şut olmadı. Stephen dokundu rebound'a. Ali Aras bıraktı Arhan. Arhan hücum alanında. Arhan döndü. Arhan şutu var. Olmadı. Rebound. Son anda savunma dokununca Arhan açtı. Şimdi hızlı hücum Nihat bıraktı pasını içeriye. Steps var içeride. Stephen. Hocam Steps'leri kaçırıyorsunuz ama. Mete. Mete geldi hızla. Mete bıraktı pasını içeriye. Emir kaçırdı. Bir daha Emir yine kaçırdı. Emir dokundu. Mete de kaçırdı. <laughs> Emir yine dokundu. Kuzey. Teşvikiye hücum var. Kuzey bıraktı. Emre geldi.
Emre döndü pasını. Ege, Ege dengesi bozuldu. Yine steps oldu. <laughs> Çok fazla steps yapıyor Teşvikiye. Emre üçlüğü var. Olmadı. Kuzey son temas Kuzey'den. Petna başlayacak oyuna. Nihat oyun kenarına gitti. Oyuncu değişikliği geldi Teşvikiye'de. Kaç numara o? Sanırım Ayaz yirmi bir gibi gördüm ama. Arhan başlattı oyunu Mete. Arhan oyunu durdurdu maçın hakemi. Kendi alanından başlayacaksın kanka. yirmi dört saniye ilerlemedi sanırım. Arhan. Mete hareketli. Mete aldı pası. Mete geldi içeri Mete. Önce fake, ardından şut olmadı. Hızlı hücum. Emre, Emre çok indi. Arhan bloğu var. Braveheart'ım benim. Cesur yürek. <laughs> Aferin Arhan. Arhan açıldıkça açılıyor. Emre işte olmadı. Aldı reboundu. Bak herkes de onunla oynamaya başladı. Arhan coştu. <laughs> Arhan nefis pas. Ali Aras geri döndü Mete. Mete gitti içeri. Arhan tekrar. üç sayılık Arhan. Faul düdüğü var. Ege kaldırdı Arhan'ı. üç serbest atış kullanacak Arhan. Bak şu hareketler rakibin bile takdirini kazanmaktır. Rakibiniz bile saygı gösteriyor, takdir ediyor sizi demektir. Arhan, ince nüansları kaçırmayın lütfen. <laughs> Arhan üç atış. <laughs> İlk atış başarılı Arhan. yirmi beş yirmi beş beraberlik var skorda. Arhan öne geçirecek mi Petna'yı? Evet. yirmi altı yirmi beş. Arhan farkı iki sayıya yüksel. Her şeyi de Arhan'dan bekliyoruz ama bekleyelim be bugün abi. <laughs> Onu da yaptı. yirmi yedi yirmi beş skor Arhan. Ege geldi hücum alanına. Ege bıraktı. Ayaz pası Emre bıraktı pasını. Çevirdi yukarıda. Nereye attın Ege? Arhan yine kazandı savunmada. Bu kaçıncı top kazanış ama arkasındaki adamı görmedi. Beraberlik geldi oyuna yirmi yedi yirmi yedi. Teşvikiye basketi var, dört buçuk dakika. Rakipten sekti top oyun dışında. Petna başlayacak tekrar oyuna. Arhan direkt dışarı gitti.
Ana bir de fırça yedi Arhan. Ciddi misin hocam? Mete. Mete geldi. Turnike. Olmadı. Ege. <laughs> Ege geldi. Ege döndü. Mete dokundu ama Ege yükseltti. Şut geldi, olmadı. Emre içeride tutamadı, çizgiye bastı diyor karşılaşmanın hakemi. Hocam çizgi siyah olan mı beyaz olan mı onu çok merak ediyorum. Siyah olansa bastı, beyaz olansa. Bunu bir türlü çözemedim ben. Sanırım siyah olan çizgi. Pas yüksek, Ali Aras steps yaptı Emir pasında Ali Aras. dört dakika bir saniyemiz var kalan süre. Erim geliyor oyuna. Ali Aras oyun kenarında Petna'da. Ege. Emre. Döndü pası yukarıya. Kuzey bıraktı. Şut geldi dipten. Olmadı. Ege şutu var. Olmadı. Rebound elden ele sekti. Boyunduruğu aldılar Emir'i hocam. <laughs> Hocam ne yap? Boyunduruğu aldılar adamı. <laughs> Mete ile geliyor Petna. Bu güreşte var ya bildiğiniz boyunduruk. Böyle boynunu koltuğun altına alırlar ya, o boyunduruktur. Erim bıraktı. üç sayılık atış var. Olmadı az. Şey Koray kaçırdı. İkinci de kaçtı. Ege geldi. Savunma dokundu. Faul düdüğü var. İki atış kullanacak faul çizgisinden Ege. Yine mi Emir yaptı faul ya? Emir sana mı çaldılar? İlk atış olmadı Ege. Ege Atanur. Çok güzel bir soyadı var ama hoşuma gidiyor. Atanur demek geliyor içimden ama. Birkaç maç Atanur dedim zaten ona da. İkinci atış olmadı. Şimdi top oyun dışında savunmadan çıktı kararı var. Hayır, Petna başlayacakmış. Teşvikiye'den çıkmış. Koray. Mete. Ege baskısı var. Mete yüksek. Koray. Geldi hücum alanına. Koray bıraktı Erim. Döndü Stefan. Stefan indirdi. Aferin. Mete'ye blok var Ege.
Bastı mı şey mi bilmiyorum. Ağır kalıyor biraz Mete bugün. Daha doğrusu dikkatsiz kalıyor. Ege şutu olmadı. Çok bunları yemez bu kadar blok blok. Mete biliyorsunuz. Atış olmadı. Mete dokundu. Emir kazandı. Emir dondu. Mete. Mete hücum alanına yüksek. Koray. Bomboş önü. Koray yaptı basketi. Öne geçirdi Petna'yı. yirmi dokuz yirmi yedi. Teşvikiye geldi Ege. Yine faul düdüğü var Koray'a. E top taşıdı hocam, kepçeledi. Onu görmediniz. Ben taraf tutuyormuş gibi anlatıyorum ama değil ha, öyle değil yani. Sakın öyle bir tarafımıza yoktu. Hepsi çocuklar, hepsi can. Hepsini seviyorum biliyorsunuz siz. Ama <laughs> yani çok acayip. <laughs> Ata geliyor oyuna. Koray'ı kenara aldı koç. Faul krizi olabilir Koray'ın. Kuzey başlattı oyunu. Emre. Emre pası yüksek. Kuzey. Tekrar Emre. Geldi içeri, indirdi pasını. Yapıştı topa yerde. Erim paylaşılamayan top kararı var. Aslında dokunmasa bir saniye hücum süresi kalmıştı Teşvikiye için. Erim başlattı oyunu. iki dakika üç saniyemiz var. Artık kalan süre üçüncü periyotta. Geldi içeri turnike Emir. Olmadı. Emre. Hızla geldi hücum alanına Emre. Emre faul. Stefan. bir dakika kırk dokuz saniyemiz kaldı. Faul hakları dolmuş. Petna'nın Emre iki atış kullanacak faul çizgisinden. İlk atış olmadı. İkinci atış başarılı. yirmi dokuz yirmi sekiz. Farkı bire indirdi Teşvikiye ve oyuncu değişikliği var. Oyuna yeniden gelen Aras var Teşvikiye'de. Erim başlattı oyunu. Pas. Hücum alanına şimdi Erim geldi. Ata'ya döndü. Ataş duvar olmadı. Savunma topu sahibi. Pas yüksek, hızlı hücum mu? Mete girdi araya. Top oyun dışında.
Mete kramp girdi sanırım. Koray geldi oyuna. Mete'nin yerine tekrar Arhan Erim değişikliği de geldi. Petna'da başlattı oyununu. Teşvikiye Emre yukarıda. Emre. Emre gitti. Emre döndü. Dipte Kuzey yükseltti Ege. Ege döndü. Şut Ayaz'dan olmadı. Rebound savunma dokundu. Top oyun dışında Teşvikiye hücumu devam edecek. bir dakika on üç saniyemiz kaldı. Üçüncü periyot. Pas yüksek. Sopa dokundu. Petna bozdu rakibi. Top oyun dışında Petna başlayacak oyuna. bir dakika yedi saniye kala üçüncü periyotta Arhan, Koray, Arhan. Arhan iki kişi baskı var. Ayakla müdahale. Ayaz'dan Petna başlatacak oyunu kenardan. Hücum alanından Arhan geldi. Arhan Ata hareketli yukarıya. Ata. Ata geçti rakipleri. Ata. Hocam oy mu? Bir anlaşamadınız masayla hocam. Kaçıncı oldu bu? Mete geldi tekrar. Ata oyun kenarında. Hocam periyot bitiyor. Dinlendirseydiniz ya çocuğu. Ayaz oyun kenarında Teşvikiye'de. Yine oyuncu değişikliği geldi. Mete. Mete geldi. Dondu pasını. üç sayılık atış olmadı. Koray top oyun dışında. Teşvikiye geldi hücuma. Ege bıraktı. Yükseltti oyunu Emre. Emre dokundu. Boşa çıkan Aras. Aras içeri geldi ama attırmadı Koray. Bıraktı Mete. Mete geldi hücum alanına. Emir önünde, Mete geriye döndü. Arhan'a bıraktı basını. Arhan. Arhan içeride steps yaptı Arhan.
Teşvikiye hücum var yeniden. Turnike Emre faul düdüğü var Koray'a. İki atış kullanacak. dokuz saniye kala Teşvikiye. yirmi dokuz yirmi sekiz Petna üstünlüğü var. Emir'in dizinde bir sıkıntı var. Emir'in değişmesini istedi karşılaşmanın hakemi. Ali Aras geldi oyuna. Erim de geldi. Koray kenarda. Ne kadar durdu bu periyotta oyun. Basketbol oynanmıyor. E, dokuz saniye kala çocuklar değiştiler. İlter geldi oyuna. dokuz saniye oynatacaklar çocukları. Sonra tekrar kenara alacaklar. İlk atış yaptı basketi. Beraberlik var. İkinci atışı öne geçirdi Teşvikiye'yi. Otuz yirmi dokuz. Petna başlatacak. dokuz nokta yedi saniye var. Teşvikiye'de baskı var. Arhan başlatacak oyunu. Bir başkası başlatsa, Arhan da çıksa Mete gibi. İkisi de top çıkarma uzmanı. Mete geldi. Mete. Mete döndü Arhan. Arhan blok geldi Arhan. İlk yarı sonucu, özür diliyorum, üçüncü periyot sonunda otuz yirmi dokuz Teşvikiye üstünlüğü devam ediyor.